Aleyküm. Yeni çok güzel bir e, bir programdayız. Çok güzel bir videodayız. Çok güzel bir burada bir görüntülerimiz var. E, turizme açık olan bir bölge değil. E, herkese açık olan bir bölge değil. Zaten de biz buraya girerken de e, Allah razı olsun jandarmadan bir izin aldık. E, kardeşimiz de geldi, <laughs> jandarma burada, biz buradayken de e, niye geldiniz diye de sordu. Bir gösterelim jandarmayı da demesinler nasıl. Ve biz burada e, bir hafif bir yarım kaçak diyelim. Girdik Garipçe Köyü. Adı üzerine Garipçe. Gerçekten garip bir köy. Ve Garipçe Kalesi'nin üstündeyiz. Burada unutulmuş, ihmal edilmiş, efendim e, niye turistlere açık değil, niye burası ihmal edilmiş belli değil. Ama gerçekten çok güzel bir mekan. İstanbul'un e, daha öbür ucundan, Karadeniz'e bakan bir ucunda e, değerli bir mekan. Sultan üçüncü Mustafa tarafından yaptırılmış bir kale burası. bin yedi yüz elli yıllarda olması gerekiyor ve çok önemi arz eden bir mekandır. Çünkü yukarıda gördüğünüz gibi Karadeniz ve Rusya. Ve malum o yıllarda Rusya ile aramız iyi değildi. üçüncü Mustafa buraya kaleyi yapıyor ve karşılıklı olarak karşıda da bir ufak bir kale var. Boğaz'ın e, giriş kısmını emniyete almak için. Arkada görmüş olduğunuz pencerelerden aslında topların yerleştirildiği mekandır burası. İçeride bir e, e, içeriye gireceğiz inşallah. İçeriye gireceğiz. Şimdi yukarıdan indik biz, içeriye gireceğiz ve orada içeride göreceksiniz e, demir e, ve beton var. Yani yeni. Bunlar e, sonradan eklenmiş ki malum herhalde e, yapı çökmesin diye bir e, bir takviye yapılmıştır. Sonradan önümüzde de bir kayalar var. Aslında volkanik kayalar var ve beton dök dökülmüş, hatta betonlar da dökülmüş. Fakat volkanik, volkanik kayaları göreceksiniz. Yerinin değerini zaten şu köprü tek başına anlatıyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, üçüncü köprü tam bu bölgeden geçiyor. Hep siz buradan geçerken Yavuz Sultan Selim Anadolu'ya giderken Anadolu'dan efendim ana e, yakasını, Anadolu yakasından, Avrupa yakasından Yavuz Sultan Selim'in e, köprüsünden geçtiğinizde mutlaka gözünüze ilişmiştir. Sağda bir küçük bir kale, yani burçları yok, yüksek değil, e, içeriye gömülmüş, altı, altı komple kayalık. İçerisi dehlizler var, İçeride e, gireceğiz, İçeride neler var bilmiyoruz, yarasalar var, ne bileyim e, bir şeyler var. İçeriye gireceğiz ama içeriği de göstereceğim ben size inşallah. İsterseniz içeriye gidelim. Ondan sonra e, yukarıdan tekrar bir biraz daha bir görüntü yapalım. Sonra Allah'a ısmarladık diyelim. Hadi buyurun içeriye gidelim.
Şimdi şöyle bakalım. Ve ilk defa şöyle bir ışığı açalım da ilk defa kimse daha girmediği yerleri bir keşfediyoruz. Şimdi yere bakalım. Dikkatli olalım bir dakika.
Burası kalenin
Kalenin altı.
üst taraftan giriş bölümü.
Evet. İحنا هون تحت في القلعة. Yukarıdan gördüğümüz yer, yukarıdan gördüğümüz yer burası. Ama çok enteresan, burada sanki birileri gelmiş burada oturmuş.
Tam önceden ateş yakılmış çünkü burada.
Hayır, burada oturmuş bir şeyler kurcalamışlar, burada bir şeyler bakmışlar. O, baksana burada.
Şeyden burası top, topun konulduğu yer burası. Topun ayaklarının konulduğu yer.
Hayır, ya burada birileri gelmiş burada, şey kurmuş.
Burada top vardı eskiden, aldılar, söktüler, bunu götürdüler. Burada
Şu,
burası İstanbul'un girişi.
şurada, şurada tabi tabi tabiya mekanı burası. Tab tabiya mekanı.
Evet. İstanbul'a girecek olan herhangi bir saldırı, düşman gemilerinin giriş çıkışının gözetildiği yer.
Şurada şeyi tabi. Dur. Şuraya gel, gel. Tabiyaların mekanı değil mi? Buralarda kesin bak hazineler de var. Oo, şuraya bak.
Tabi. Demin yukarıda gördüğümüz yerin altı burası tamamen.
Yarasalar var ha.
Burası böyle devam ediyor. İlerisi kapalı zaten.
Ama bir bakalım, dur bir ışık açalım. Görünüyor mu orada?
Yok.
Tamam şimdi.
Ha, şimdi görünüyor.
Hı.
Burası yukarıdaki toprakta yürüdüğümüz yerin altı. Komple.
Evet.
Gizli çıkışlar. Depolama bölümleri.
Burada e, topların konduğu yer.
Tabi.
Çünkü merdiven yok. <clears throat> Bunlar işte kaydırarak indiriliyor. Burada bir kazı çalışması da, da yapılmış.
Evet.
Kazı çalışması yapılmış. Bak.
Mesela orayı açmışlar. Oradan bir şey çıkmış.
Bir şey var orada. O taşı düşür bakayım.
Yok.
Yerinden oynamıyor mu?
Oynamıyor. Burayı kapatmışlar sonradan.
Heh. Aşağıyı gösterdik sizlere. Gördünüz. Bazı kazılar var. Allah bilir belki buraya gelip e, define mi aramışlar. Köpeğe bağlasanız içeride durmaz. Gördünüz yarasalar var. E, tinelciler gelip buralarda oturmuş. E, jandarmalar geldi.
Çıkmamızı istediler. Sonra belgemizi, gazeteci olduğumuzu söyledik. E, izin verdiler. Çekimimize izin verdiler. E, birçoğunuz, bir on altı milyon İstanbullu, e, zannediyorum ki çok çok azınız bu kaleyi biliyor. Veyahut yanından geçiyor. Veyahut Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçerken sağından görmüştür o kaleyi. Evet. Bir program daha burada sona ermiştir. Güzel yerleri sizinle paylaşacağım inşallah. Muhtat olan bir yerler değil yani, biraz daha değişik yani. Ee, sizin bilmediğiniz yerler. Videomuzu paylaşın, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a ısmarladık.